Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda mol hesaplamalarından tanecik sayısı mol sayısı ilişkisine bakacağız. Şöyle alalım kağıdımızı. Tanecik sayısı verilen bir maddenin molü hesaplanırken mol sayısı eşittir verilen atom sayısı atom için, molekül için ise verilen molekül sayısı bölü Avogadro sayısı formülü kullanılır. Biz buradan kısaca mol sayısını hesaplayabiliriz. Hemen bir örneğimizle konumuzu açıklık getirelim. Ne demişiz? 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren demir atomu kaç moldür demişiz. Ne dedik? Mol sayısı eşittir verilen tanecik bölü Avogadro sayısı. Buradan hemen mol sayısını bulabiliriz. Avogadro sayısı bize 6,02 çarpı 10 üzeri 23 olarak verilmiş. O halde mol sayısı eşittir 3,01 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23, 1 bölü 2 eder, o da 0,5 moldür diyebiliriz. Bu soruları oran orantıyla da çözebiliriz demiştik. Ne yaparız? Şöyle ikinci yol olarak göstereyim. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik içeren atomumuz 1 mol ise 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik içeren kaç moldür deriz. Buradan yine x'i 0,5 olarak bulabiliriz. Bu da çözümümüzün ikinci yolu. Diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle: 5 mol suda kaç tane su molekülü vardır demiş. Bize bu sefer mol sayısı verilmiş. Yani N eşittir 5. Verilen tanecik isteniyor. Tanecik sayısı isteniyor. Neydi? Mol sayısı eşittir verilen tanecik bölü Na demiştik. 5 eşittir. Tanecik sayısı isteniyor. Bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Buradan istenilen taneciği biz 5 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23, o da eşittir. Kaç ediyor? 30,10 çarpı 10 üzeri 23 olarak bulabiliriz gençler. Diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu içeren NH3 molekülü kaç mol atom içerir demiş. Öncelikle ben NH3 molekülümün kaç mol olduğunu bir bulayım. Daha sonra bulduğum mol sayısında kaç mol atom içerdiğine bakacağım. Acaba hidrojen atomum kaç molmuş? N eşittir Tanecik mol sayısı dönüşümünü yapıyorum. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 bölü Na demiştik. NA'yı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 al demişler bize. Böldüğümde gençler 0,3 mol olarak buluyorum hidrojenim. Bu kadar tane hidrojenim 0,3 molmuş. Şimdi diyorum ki 1 mol NH3 molekülümün içerisinde ne kadar, bakın 3 mol hidrojen var. 3 mol hidrojen atomum varsa acaba kaç mol molekülümde benim 0,3 mol vardır diyorum. Buradan oran orantıdan x'i 0,3 bölü 3'ten 0,1 mol olarak buluyorum. Demek ki 0,1 mol NH3 molekülüm 0,3 mol hidrojen içeriyor. Yani 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu içeriyor. Şimdi bana sorduğu soru şu. 0,1 mol NH3 molekülü kaç mol atom içerir? 1 mol NH3 molekülümde benim 1 mol azot, 3 mol hidrojen atomum var. Yani toplamda 4 mol atomum var. O halde diyorum ki 1 mol bileşiğimde 4 mol atomum varsa 0,1 mol bileşiğimde toplam kaç mol atomum vardır? 0,1 çarpı 4'ten 0,4 mol atomum vardır diyorum. Evet gençler, bu videomuzda da tanecik sayısı mol ilişkisini inceledik. İlgili örnekleri çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.